Yeterlik sınavı başvuru süreci. Öğrenci işlemleri. Birinci ana sayfa ve başvuru menüsü. Öğrenci ana sayfasında yer alan uyarılar menüsünde yeterlik sınavına başvurması gerektiğini ve başvuru şartlarını görebilir. Ayrıca yeterlik sınavının tarih aralıkları da bu ekranda yer alır. Sınava başvuru menüsüne tıklayarak yeterlik sınavı başvuru ekranını açar. iki. Başvuru ve sistem kontrolleri. Bu aşamada sistem öğrencinin derslerini kontrol ederek yeterlik sınavına başvuru hakkı olup olmadığını otomatik olarak denetler. Öğrenci, açılan başvuru ekranında gerekli şartları kabul ettiğini onayladıktan sonra başvurusunu tamamlar. Bu işlemle birlikte öğrencinin yeterlik sınavı başvuru süreci tamamlanmış olur. Öğrencinin başvurusu tamamlandıktan sonra danışmana otomatik bir e-posta gönderilir. Şek. Danışman işlemleri. bir. Danışmanın başvuru görüntüleme ve sınav oluşturma. Danışman sisteme giriş yaptıktan sonra ana sayfasında öğrencisi tarafından gönderilen yeterlik sınavı başvurusunu görüntüler. Artı butonuna tıklayarak yeterlik sınavı oluşturma ekranını açar. İlk sınav ayrıntıları ve jüri üyeleri. Bu ekrandan yeterlik sınavının zamanı, yeri ve sınav jürisi üyelerini aynı anda belirler. Belirlenen jüri üyelerine sistem üzerinden otomatik e-posta gönderilir. üç. Danışman onayı. Jüri üyeleri belirlenen sınav detaylarını onayladıktan sonra danışmanın işlemi tamamlanır. Anabilim dalı ve enstitü onayı. Danışman tarafından tamamlanan sınav oluşturma işlemi, anabilim dalı ve enstitü tarafından onaylanır. Bu süreçle birlikte yeterlik sınavı tarihleri, saatleri ve jüri üyeleri kesinleşmiş olur. Sistem bu sürecin her aşamasını düzenli ve şeffaf bir şekilde yönetir.